Merhaba arkadaşlar, kanalım Lezzet Durağı'na ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ağızda gıyır gıyır dağılan harika bir tahinli kurabiye tarifi paylaşacağım. Şimdi hamuruyla başlayalım. Yoğurma kabımın içerisine yüz elli gram margarin veya tereyağı, ben margarin kullandım arkadaşlar. Şöyle bir eziyorum. Üzerine bir su bardağı şekerimi ilave ediyorum. bir su bardağı tahin. Bir tane yumurtanın sarısı, beyazını üzeri için kullanacağım. Ve iki yemek kaşığı da pekmez arkadaşlar. Yarım çay bardağından biraz az sıvı yağımı da ilave ettikten sonra bütün malzememi şöyle bir karıştırıyorum. Toplamda iki buçuk su bardağı un kullandım arkadaşlar. Unun kıvamı ve yoğunluğuna göre ayarlayabilirsiniz. Kulak memesi yumuşaklığında hamur elde edene kadar unu ilave edebilirsiniz. Ve şimdi unumu ilave ediyorum. bir buçuk çay kaşığı kabartma tozu, bir pakette vanilya kullandım. Ve bütün malzememi şöyle ve karıştırıyorum spatulamla. Biraz un daha ilave edip spatulamı içerisinden çıkartıp elimle yoğurma işlemine devam ediyorum. Arkadaşlar muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten ağızda gıyır gıyır dağılan harika bir kurabiye oldu. Yanında bir kahveyle harika gidiyor. Kulak memesi yumuşaklığında hamurumu yoğuruyorum. Bir çay bardağı ceviz, bir yumurtanın akını arkadaşlar batıraraktan tepsime diziyorum. Hamurun kıvamını görüyorsunuz. Ve şimdi tepsimi çıkarttım. İlk önce yumurtanın akına ceviz büyüklüğüne tuttum arkadaşlar. Sonra cevize batıraraktan tepsime diziyorum. Tamamını bitirene kadar aynı işlemi uyguluyorum arkadaşlar tekrar tekrar.
Sayfamın alt kısmında, açıklama kısmında kaçırdığınız yerleri arkadaşlar oraya yazacağım. Oradan bakarak da yapabilirsiniz. Denenmiş bir tariftir arkadaşlar. Muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin ve afiyet olsun. Ve tepsimi görüyorsunuz arkadaşlar. Yaptığımı koyuyorum. Biraz ara veriyorum arkadaşlar. Araları açık koyuyorum. Piştiği zaman hafif bir yaygınlaşma olabiliyor. Ve şimdi yüz yetmiş derece fırına gönderiyorum. Kurabiyelerim pişti harika bir şekilde. Arkadaşlar buraya kadar videomu izlediyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirim ziline basabilirsiniz. Bana destek olmak için de kanalıma abone olabilirsiniz. Ben videomun sonuna gelirken yeni videolarda buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.